Kişiler aslında hayal kurabilenlerdir. Çocukluk hayallerini cesaretle yetişkinlik günlerine taşıyabilenlerdir.
Bu yıl İspanya, Küba, Bosna Hersek, Türkmenistan, Romanya, Bulgaristan, Polonya ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin katıldığı 29 Nisan'a dek sürecek festivale devlet tiyatroları 13 bölgeden 17 değişik oyunla ev sahipliği yapacak.
Çocuklara ne mutlu. Şimdi tiyatro perdelerinden beyaz perdeye geçelim. İstanbul halkının batıl inançlarını, sosyal yaşantılarını ve toplumsal virajları almaya çalışan sıradan insanların krizlerini en iyi anlatan yazarlarımızdandır Hüseyin Rahmi Gürpınar. Mizahıyla sevenlerinin kalbinde ayrı bir yeri olan Gürpınar'ın aynı adlı romanından beyaz perdeye uyarlanan Cadı vizyona giriyor. Film psikolojik gerilim türünde olmasının yanı sıra bir kadın filmi.
Cenaze evde yattığı gece üstünden kedi mi atlatmışlar, ne yapmışlar?
Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküş günleri.
Zavallı hatun bir çatı olmuş. Böyle deli saçmalarını, koca karı hikayelerini
Genç dul Fikriye, zorla evlendirildiği Naşit Nefi Efendi ve yaşadığı köşk hakkındaki cadı söylentilerinin ardındaki gizemi çözmeye çalışır.
Bakın Fikriye Hanım, benim hayattaki tek gayem sizi ve çocuklarımı mesut görmek. Yemin ederim ki sizden
Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın cadılara ve büyücülere inanan halkın inançlarını eleştiren Garaip Faturası adlı dizi içinde yayınlanan 1912 tarihli romanı Cadı, Erman Bostan'ın rejisiyle Beyaz Perde'de.
Geçmişi geride bırakmak gerek. Yoksa bizler de mezara girmiş olmaz mıyız?
Bazı gerçekleri nasıl açıklayacaksınız?
Hangi gerçekler hanım? Yalnız melanet...
Filmde Naşit Nefi Efendi'ye Furkan Andıç, Fikriye'ye ise Buse Meral hayat veriyor.
Şeytanlar arzularla aynı dili konuşur. Hayal gücünün dili.
Fikriye iyi eğitimli, okumaya meraklı, çok zeki bir kadın. Küçük yaşta ailesini kaybediyor ve yengesinin yanına taşınıyor. Ama o dönemin şartlarından dolayı hani laf gelir söz gelirden dolayı hiç tanımadığı bir adamla evlendiriliyor. Ama onu da savaşta kaybediyor. Hani aile konusunda böyle eksiklikler yaşayan bir kadın karakter. Aynı zamanda korkularıyla yüzleşebilecek cesarette bir kadın karakterimiz.
Meselesi olarak korkularımızla yüzleşmemiz gerektiğini anlatan, korkularımızın esiri olduğumuz takdirde başımıza neler gelebileceğini bize gösteren, aynı zamanda da yüreklendiren, cesaretlendiren bu anlamda bir film oldu. Ve ekstradan bunun bir kadın hikayesi olması benim için ayrıca önemliydi.
Siz neden korkarsınız Fikriye Hanım?
Sevdik.